Merhaba aslan burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, alma verme dengesini kurmayı unutmayalım. Beğenip yorum yapanlar için teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. Arkadaşlar, şimdi güzel ruhtaşlarım, Aralık ayı için yorum yapmak istiyorum. Genel aşk, kariyer konusunda biliyorsunuz ki her zaman yapıyorum. Canlı yayınlar, tarot bakma olsun, aşk olsun, aklımdaki insan olsun. Bu sefer size özel yapıyorum ruhtaşlarım. Çok güzel. Koç burcunu yaptım. Aslan burcu yorumu yapacağım. Yükseleninizi, ay burcunuzu dinlerseniz sizin için daha iyi olur. Zaten Ay, Nur Hanım işte yükselen ya da ay burcumuzu nasıl hesaplıyoruz? İnternette var arkadaşlar. Web sitelerinden işte ay burcu hesaplaması, güneş burcu saatleriniz, doğduğunuz saat, yer, il, ilçe gibi gibi soruları cevaplayarak o saat diliminde hangi gökyüzü haritanızda ay burcunuz hangi burç, işte gökyüzü haritasında güneş burcunuz, ay burcunuz nedir? Bir de yükseleniniz arkadaşlar. Neyse, güzel bir bilgi verdikten sonra şimdi başlayalım ruhtaşlarım. Klasik destemiz güneş destemiz. Güneş destesi seçmek istedim bu sefer ama siyah. Yine bu zaman kartı arkadaşlar son kullanacağız. Son videonun sonlarında daha doğrusu. Bu da Katina. Bilirsiniz ki en sevdiğiniz arkadaşlar. Katina'yı sevenler var. Bu sefer koymak isterim ruhtaşlarım. Klasikten bir ilerleyelim. Güzelliklerim bir başlayalım. Aslan burçlarını neler bekliyor? Bir bakalım. Aslan burçlarını neler bekliyor? Bir bakalım. Hadi bakalım. Aşıklar, wow. Asılan adam ters geldi. Normalde ters almam ama eğer böyle ters gelirse kendiliğinden alıyorum. Joker mi bu ya? Evet. Ters gelmiş. Hadi bakalım. Bu da Tılsım Kraliçesi. Devam edelim. Değnek ası. Kılıç yedilisi.
Mahkeme ve araba kartı. Wow. Mahkeme kartı. Şimdi öncelikle ruhtaşlarım şöyle yukarıya doğru kaldırayım. Daha seçeceğim çünkü. Öncelikle ruhtaşlarım ben güzelliklerinden bazılarını görüyorum. Burada ruhtaşlarımdan bazıları aşk konusunda yeni sayfa değil de geçmişe odaklı yaşayan bazı ruhtaşlarımız var. Ruh eşi, ikiz alevini bulan ruhtaşlarım. Ve <clears throat> kadersel olarak ona bağlı olduğunu hisseden ruhtaşlarımın olduğunu ve emek verdiğini, akıllı bir şekilde hareket ettiğini, ben dikeni düşünürsem diken tarlası, gülü düşünürsem gül bahçesi olurum diyorsunuz. Ve burada arkadaşlar gerçekten de aranızda çok güzel bir tutku çekim var. Kesinlikle katılıyorum. Ve bu kişinin sürekli sizinle alakalı, sizinle birleşme ama bir yandan da bu kararsızlıkları sizi ikileme sürüklediğini görüyorum. Bir karar verme aşamasında olduğunuzu görüyorum ilişki konusunda. Ve diyorsunuz ki evet ben özgürlüğüme düşkün bir insan olabilirim ama sen beni tatmin etmen gerekiyor. Tatmin ettiğin sürece ben niye başkalarına gideyim ya da niye başkalarıyla olayım? Sen aklımdaki kişi zat. Evet aramızda tutku çekim var diyorsun ama burada bana sürekli bir şeyleri gizliyorsun. Bir gizemlilik olacak arkadaşlar ve bunun muhakemesini yapacaksınız. Sorgulayacağınızı görüyorum. Biraz yeşil ışık, sembol, işaretler size doğru gelecek. Eğer sizden gizlenen bazı gündemler varsa hayatınızda, ilişki olsun, aşk olsun, aile olsun. Burada sizin önünüze pat diye arkadaşlar yanlışlıkla birileri ağzından kaçırabilir ya da ilişki yaşamak istediğini iltifat edebilir. Geçmişten birilerinin onu rahatsız ettiğini, aklınızdaki insanı ya da üçüncü kişinin olduğunu size yansıtabilir. Devam edelim. Burada arkadaşlar kariyer konusunda okuyan, eğitim, öğretim de için söyleyeceğim. Kariyer için de. Burada yeni fırsatlarınız var. Elinden geleni yapan bir kişi olarak diyorsunuz ki ben otoriterlik ve göz önünde bulunmak istiyorum. Güzellikler size doğru geleceğini görüyorum tabii ki de. Ve burada kaderiniz sizin elinizde diyor. Aslında kaderini kendin çiziyorsun. Bunun da farkındasın ve otoriter olmak zorundasın diyor. Ve sürekli düşünüyorsunuz, sorguluyorsunuz. Bu sorgulama sizi doğru yöne sürükleyeceğini, ilahi olarak doğru yöne gideceğinizi, içsel olarak düşünerek, taşınarak gideceğinizi, temelleri oluşturacağınızı görüyorum. Burada ne kadar ikilemdeyim ben, ya acaba başarılı olacak mıyım, olamayacak mıyım, eğitimde problem mi yaşanacak, iş hayatımda problem mi yaşanacak? Hayır arkadaşlar. Düzen geliyor. Yeni bir düzen. Bir şeyleri rayına oturtuyorsunuz aslan burçları. Çünkü büyük bir sure Sure üfleme falan var ya, burada zaten resmedildiği gibi tabiri caizse biz görsel okuduğumuz için çok ses getirecek bir şeyler yapabilirsiniz Aslan Burcu. Kılıçların sekizlisi mi bu? Evet, doğru söylemişim. Kupa ikilisi. Arkadaşlar, ilişki konusunda sürekli çıkmazda olduğunuzu hissediyorsunuz. Ve acaba bu benim ruh eşim mi, ikiz alevim mi? Sürekli sürekli bana yalan söylediğini düşünüyorum. Ya da <clears throat> beni kandırdığını düşünüyorum. Acaba çıkar ilişkisi olan bir ilişki içerisinde miyim? Karşı taraf bana dürüst mü? Yalan mı söylüyor? Bunu çok düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sizi seviyor. Karşılıklı bir duygunuz var. Net bir şekilde. Ruhtaşlarım. Ve bu insan size yalan söylüyor mu? Evet, gizlediği bir şeylerin olduğunu görüyorum. Siz de bunu yakalamakla yakalamamak arasında gidip geliyorsunuz. Zaten gizem ortaya çıkacak demiştim aslan burçları. Evet, çıkacak ruhtaşlarım. Bu insan yalan söylüyor mu? Pek fazla güvenmeyin. Gerçekler ortaya çıkıyor ruhtaşlarım. Evet, sizi seviyor olabilir ama güveneceğinizin anlamına gelmiyor. Size zarar vereceğinin anlamına gelmiyor. Çünkü düşüncelerinizde kaybolmuşsunuz. Bu ilişki ya ne tarafa gidiyor? Elim kolum bağlı, bir şeyler yapamıyorsunuz. Emek verseniz de yetmiyor. Kendi çapınızda bunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya da karşı tarafın üçüncü kişisi var. Beni dinleyen bir sürü ruhtaşlarım var. Hikayenizi göre şekillendirin ruhtaşlarım. Bir bakalım, yıldız kartı geldi ve dünya kartı, kılıç dokuzlusu ve kupa dokuzlusu geldi. Ay kartı mı bu ya? Evet. Bir bakalım. Şimdi evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Korkularınızın arkadaşlar açığa çıktığı bir döneme geliyoruz. Bu korkular, işte ikilemler sizi sürüklüyor ya. Artık kendi merkezinize döneceğinizi, özgüveninizi etrafta gösterişinizi insanlara göstereceğinizi, bu duygusal, melankolik, içsel karmaşa içerisinden çıkacağınızı ve enerjinizi sömüren insanlardan uzaklaşacağınızı görüyorum. Çünkü buradan kendinizi koruyacaksınız arkadaşlar. Birileri sizi dualarıyla koruyor ya da siz kendinizi koruyacaksınız. Burada öyle bir şeyler görüyorum. Ve duygusal anlamda hissedeceksiniz. Öncelikle gizemler ortaya çıkıyor ruhtaşlarım. Sizin ilahi olarak güzelliğiniz, o yansımanız, ay Suda değildir, gökyüzündedir arkadaşlar. Siz yanlış tarafa bakıyorsunuz. Rotanızı kendinize çevirmeniz, aynayı kendinize çevirmeniz, biraz sorgulamanız gerektiğini söyledi. Ben ne yapıyorum diye bir sorgulama aşamasında olmanız gerektiğini söylüyor kartlarım. Evet arkadaşlar. Bir bakalım Katina'dan bana ne söylemek istersin? Munzur kartı. Bir dakika. Ariman. Ay kartlar. Tagral. Bak bencil, narsist bir insandır. Şimdi ben ilişki konusunda çok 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 karşı tarafın arkadaşlar her şeyi burnundan getiren bir insan olduğunu, narsist, bencil, sürekli kendini düşünen, kuru yapan, övülmeyi seven, evliliğe sıcak bakmayan bir kişiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Ve güvensizlik var, kıskançlık. Bu insan kıskanç bir insan olabilir. Düşünmeden hareket edebilir. Arkadaşlar bir büyü görüyorum üzerinizde. Ruhsal anlamda gerçekten üzerinizde bazılarınızı görüyorum. Ve ilişki konusunda sürekli aynı çıkılmaz noktaya geldiğinizi, siz ne kadar fazla sabır, tutarlı olsanız da, sevdiğinizi sahiplenseniz de, sevdiğin kişi hiçbir şekilde değişmeyecek arkadaşlar. Bu kararsızlık sürekli size yansıtacağını ve <clears throat> hep size kafanızı allak bullak edeceğini görüyorum açıkçası. Ama şöyle söyleyeyim. Sorunlardan çok çabuk başa çıkacaksın. Çok güçlü olduğunu ve hiçbir iz bırakmadan dağılıp gideceğini görüyorum. Ya hayatınıza yeni bir kişi alacaksınız huzurlu bir şekilde ya da kendi merkezinize dönüp huzur, cesaret, güçlü ve gerçek bir sevgiyi aradığınızı görüyorum. Eğer çevrenizde böyle bir kişi olursa bırakabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişi geçmişte bırakabilirsiniz. Çünkü o gizemler ortaya çıktığında gerçekten hoşnut olmayacağınızı görüyorum açıkçası. Eğer bilen ruhtaşlarım varsa, ya ben biliyorum zaten Nur Hanım diyorsanız, bu ilişkinin sonunu göremiyor aklınızdaki insan. Çok kafası karışık olduğunu gördüm. Tamam mı güzelliklerim? İş hayatında da açıkçası zorluklar, eğitim hayatında zorluklar olacak diyor ama çok güzel bir şekilde yoluna geçeceğini, çabuk kavrayacağınızı, güçlü bir şekilde, cesaretli bir şekilde yolunuza devam edeceğinizi görüyorum.
Düşünmeden hareket etmeyin diyor. Sabırlısınız evet, tutarlısınız, sahipleniyorsunuz, doğrudur. Ama bir şeyleri düşünerek, taşınarak yapmanızı öneririm dedi. Belki de sizsiniz bu. Artık hikayenize göre şekillendiriniz arkadaşlar. Bu bulutların kalkacağını görüyorum. Anlatabildim mi ruhtaşlarım? Şimdi bu 3 kart sadece benim abone olan ruhtaşlarım için. Yorum kısmına da bunları arkadaşlar yazabilirsiniz. Bir bakalım. Aralık ayı için birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. İş, aşk, ruhsal olarak ne zaman düzeleceğim ya da gibi gibi sorular sorabilirsiniz. Ya da ne zaman yapıldı bu bana? Şimdi gelecek yıl diyor. Gelecek yıl zaten arkadaşlar Aralık'tan sonra gelecek yıla geçeceğiz. Diyor ki örnek veriyorum, başarılı olacak mıyım? Evet. Kötü insanlar hayatımdan gidecek mi? Evet. Aşk hayatımda iyi kişiler gelecek mi? Evet. Gelecek yıl bana güzelliklerle geliyor diye yorum kısmına yazmanızı öneririm birinci desteğin sahipleri. Eğer beklediğiniz birileri varsa birkaç hafta içinde göreceksiniz. Gelecek, adım atacak. Birkaç hafta içerisinde eğer gizlenen bir şeyler varsa sizden ortaya çıkacağını görüyorum. Birkaç hafta içinde bilmem gereken her şey önüme seriliyor diye yorum yapabilirsiniz. Bunu şimdi evlilik mesela örnek veriyorum, evlilik konusunda ne zaman ben evlenirim? Gelecek yıl bir hafta içinde olabilir. Bir ilişkiniz yoktur. Bir ilişkiye sahip olabilirsiniz. Hikayenize göre şekillendirirseniz daha iyi olur. Ve bir yıldan fazla diyor. Demek ki size gelecek birileri yıl vere vere, sabrede ede ede, sizi oyalaya oyalaya bir yıl, bir yıl sonra, bir yıl sonra beraber olacağız. O geçiştirenler varsa şöyle yapalım arkadaşlar. Bunlar olumlama kartlardır. Hayırlı bir şekilde bir yıl içerisinde beraber olmaya niyet ediyorum. Tabii ki de üçüncü kişisi yoksa. Bu şekildeydi ruhtaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Uyumlanıyor mu, uyumlanmıyor mu, hangi açılımı yapmam gerekiyor? Arkadaşlar Tarot Altı Nur özel bakım için ulaşabilirsiniz ruhtaşlarım bana. Sizleri kocaman öpüp ve seviyorum. Gelecek yorum kısmında görüşmek üzere. Canlı yayın yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Orada sizleri özel bakımlar için yine bekliyorum. Attığınız kadar bakıyorum, sizleri seviyorum. Şöyle kocaman. Bay bay.